With the whole team. I know it's easy to say, but but we we're gonna work on that very hard.
Geçen sezon takım ofansif olarak çok büyük bir coşkuyla oynamış ve neredeyse inanılmaz, olağanüstü nitelendirilebilecek bir sayıda gol atmış. Ama bununla birlikte meselenin savunma kısmında çok ciddi sayılabilecek sayıda bir gol yenmiş ve takımda önemli açıklar vermiş. Bu tabii ciddi sorunlardan biri. Geldiğim günden beri bunun üzerinde çalışıyorum. Burada anahtar meselelerden biri şu, oyunun geçiş anlarını çok iyi oynamamız gerekiyor. Beşiktaş Avrupa'nın en büyük kulübü olmayabilir ama taraftarları için taşıdığı anlam, camiası için taşıdığı anlam Beşiktaş'ı Avrupa'nın belki de en özel on kulübünden biri kılıyor. Ben buraya gelmeden evvel Mrmić'le yaptığım konuşmalarda da benzer şeyleri onunla konuşurduk, tartışırdık ve buraya geldikten sonra da işin gerçeğinin, işin aslının gerçekten de böyle olduğunu gözlemleme imkanına sahip oldum. Biz her ne kadar uzun vadeli hedefler belirlemiş olsak da tabii ki de bu sezonda kazanabildiğimiz kadar fazla sayıda maç kazanmaya çalışacağız. Çıktığımız her maçı kazanmaya çalışacağız ve o yarışın içerisinde daima bulunmaya çalışacağız. Bununla birlikte favori görünmediğimizi de söyleyebilirim. Ama favori görünmüyor olmamız bu yarışta geri kalacağımız anlamına kesinlikle gelmez.